Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorum yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Özel bakımlarıma da başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videomun altında iletişim numaram var sevgili dostlarım. Arkadaşlar, yazdığınız yorumları tek tek okuyorum ve cevaplamaya da çalışıyorum. Öyle güzel şeyler yazıyorsunuz ki gerçekten güzel kalbinize, güzel yüreğinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili dostlarım, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Evet sevgili dostlarım, videomu beğenerek yeni gelen arkadaşlarımız da kanalıma abone olarak destek olurlarsa gerçekten beni çok mutlu ederler. Bunun için sizden hiçbir ücret talep edilmiyor. Orada bir beğeni ve abone tuşu var. Bu da benim verdiğim emeklerimin karşılığı oluyor. Güzel kalbinize desteklerinizden dolayı tekrardan teşekkürler. Evet sevgili dostlarım, bu ara burada ilk gördüğüm böyle sanki hani böyle bozkırın ortasında tek bir ağaç kalır ya. Hani böyle kendinizi o şekilde hissediyorsunuz yalnız. Sanki böyle hani bir tarlanın ortasında tek bir ağaç vardır. Hani yolda giderken böyle görürsün bazen. Tek bir ağaç orada durur. Kendini o kadar yalnız hissediyorsun. Tek bir ağaç şeklinde çıkmışsın ama bence eğer ben bunu bu şekilde görüyorsam sen bu yalnızlığı atlatacaksın. Tekrardan böyle ayağa kalkacaksın. Tekrardan yeşereceksin. Seni kim kırdıysa, seni kim umutsuzluğa ittiyse, kim bu yalnızlığa ittiyse sen tekrardan yeşereceksin, dallanacaksın, budaklanacaksın inşallah. Hakkında hayırlısı olsun. Belki işinle ilgili böyle hani yalnızlık hissediyorsun, anladın mı? Belki bir şey var, bilemiyorum. Belki eşinle ilgili, belki sevdiğinle ilgili, belki dağılan yuvanla ilgili karar aşamasında olduğun bir şeyle ama tekrardan dallanıp budaklanacaksın inşallah. Hakkında hayırlısı olsun. Evet arkadaşım, burada bir şöyle söyleyeyim bakın. Toplu bir bayan, biraz kilolu bir bayan arkadaşlar ve onunla böyle karşılıklı bir konuşmanız olacak. Bir konuşma yapacaksınız. Bu insan size sanki böyle birisiyle ilgili bir konuşma yapacak ya da böyle bilmiyorum hani böyle tartışma gibi demeyeyim de sanki fikirleriniz uymuyor gibi. Yani bunun belki savunduğu bir şey var, belki savunduğu bir olay var, bilemiyorum. Ya da yani kaynanandır, annendir, bilemiyorum, görümcendir ama burada bir konuşmanın üstündeki gelen, yani onun haberiyle birlikte yani sen onun belki öyle olmadığını söyleyeceksin. Yani burada bir fikir ayrılığınız var. Belki bir işinizle ilgili bilemiyorum ama bir fikir ayrılığı var burada. Bir şeyler olmuyor sanki. Evet dostlarım, bakın burada bir alanın içinde bir hamile kadın. Burada Ya hamilesin, çalışıyorsun, çabalıyorsun, uğraşıyorsun, evde koşturuyorsun, işte koşturuyorsun, belki bilemiyorum böyle ama böyle kazancı yükseltmeye çalışan, eğer böyle bir şey yoksa da hamile kadın belki yeni açacağın bir işe, belki açtığın bir iş, hani güzel haberler alabilirsin ya da başvurduğun bir şey, belki bir kuraya girdin, bilmiyorum, belki bir sınava gireceksin, belki iş yerinde alamadığın bir terfin var, belki bir paran var, anladın mı? Güzel bir haber alacaksın bununla ilgili. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet sevgili dostlarım, burada bir devlet dairesine böyle girip bir işini halleden insan var. Yani böyle bir bayraklı bir kapının içinde, ayağı içinde, burada devlet kapısında bir işiniz hallolacak. Belki uzun süredir süregelen bir şey var, bilemiyorum ama belki de bir haber bekliyorum. Pasaportla ilgili bir haber, o da devlet kapısıyla, bilmiyorum. Yani böyle bir devlet kapısında çözeceğim bir iş olacak. Belki de bir hukukçuyla gidip görüşeceksin, bilemiyorum. Belki yani adli bir olayla ilgilidir belki ama bir devlet kapısında böyle bir şeyler var sevgili dostlarım. Evet, burada da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Fikirlerini ön plana çıkaracağın bir olay olacak. Yani burada oturuyorsun, düşünüyorsun. Yani belki aklınla kalbin arasında bir seçim yapıyorsun ya da bir işinle ilgili, bir projenle ilgili, bir sunumunla ilgili belki bir fikrini kabul ettireceksin. Yani burada böyle bir fikir şey var arkadaşlar, böyle curcunası var ama fikir, yani böyle akılla fikirle yönettiğin bir şey de olabilir. Fikirlerini ön plana çıkaracaksın. Yani insanlara belki bakın bu böyle yanlış ama bakın bunu böyle böyle yapalım diye belki böyle bir şey olacak, bilemiyorum. Evet sevgili dostlarım, burada da bakın bir araba var. Arabanın içinde de bir insan duruyor. Burada yani direksiyonu gördüğüm zaman hayatının direksiyonunu eline almak isteyen ya da böyle ben bu arabada gördüğüm zaman ya da okul servisi, kamyon, nakliye, taksici, minibüsçü, otobüs şoförü, belki böyle birisini imgeliyor ama burada gördüğüm benim bu arabanın lastikleri yerde durduğu için bu işiyle ilgili bir sıkıntısı olan birisi varsa bu sıkıntısı gidecek. Yani bir araba içinde insan olduğu zaman bana bu sıkıntının gideceğini söyler. Yani bilmiyorum, işiyle gücüyle ilgili bilemiyorum. Araba, taşımacılık, nakliye, böyle bir işle çalışan, uğraşan, belki ya ben hak ettiğim yerde değilim ya da hak ettiğim kazancı alamıyorum. Ya işte o benzin uçtu, mazot uçtu, istediğim gibi olmuyor, olmuyor gibi olabilir. Yani burada bir şeyi halledeceksin. Yani bir sorunun çözülecek senin. Bir sorun çözme var. Evet sevgili dostlarım, burada iki kişinin elinde kalem var. Ben iki kişinin elinde kalem gördüğüm zaman, üstte de bayrak gördüğüm zaman Yani burada hak hukuk savaşı veren iki kişi var diyebilirim. Maddiyatla ilgili olabilir, boşanmayla ilgili, iftirayla ilgili olabilir, bilemiyorum. Ama burada iki kişinin elinde de kalem var arkadaşlar. Burada bir çatışma var. Hala süre gelen sanki böyle bir dava var. Ya da gel anlaşmalı. Yani ben şu hakkımdan feragat edeyim, sen şu hakkından feragat et gibi de olabilir sevgili arkadaşlarım bu şekilde. Evet dostlarım, burada çatırdayan bir şey var arkadaşlar. Yani burada çatırdıyor bir şeyler de bu kadın çok sabretmiş. Çok sabrediyor da burada da bir kertenkele var yani. Burada bilmiyorum, belki yalan söyleniyor, belki aldatılıyor, bilemiyorum ama çatırdayan bir şeyler var arkadaşlar. Yani hala belki evim, yuvam, çocuklarım, işte kocam ya da erkek de olabilir yani karım, anladın mı, çocuklarım niye böyle oluyor, ne eksik kaldı, hani anlayamıyorum, niye bitiyor, niye gidiyor denilen çatırdayan bir olay var ama bunun üstünde arkadaşlar bir kelebek duruyor. Sanki böyle bir çatırdayan haneyi böyle bir toparlama olacak. Tekrardan o kalpte kelebekler uçuşacak. Belki bir anlaşma olacak. Yani bilemiyorum bunu ama burada bir tekrardan bir konuşma, anladın mı? Yani tam sonlanacakken bir geri çevirme, başlama, bunun gibi bir şeyler olabilir ama diyor, şu anda böyle çatırdayan, belki o hanenin içinde bir erkek karar veriyor ya da bir kadın karar vermeye çalışıyor. İşte ben bunu bunu yapsam nasıl olur? Kendi hayatıma devam ederim. Evet ben de çalışırım, çalışmıyorum ama işte çocuklara kim bakacak, nasıl olacak? Ya da işte eşyamı verecek mi, bu mu olacak, şu mu olacak? Bir sürü yani burada çatırdayan bir şeyler var. İnşallah yani Rabbim inşallah ağzınızın tadını geri versin. Ne diyeyim yani, çatırdayan bir şey görüyorum burada sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım bakın. Burada böyle önceden su sarnıçları olurdu biliyor musunuz? Böyle Karaköy'de falan Eminönü'ye geçerken böyle onların altından geçersiniz. Eski su sarnıçları kale gibi durur ama böyle oyuk oyuktur böyle. Öyle bir şey oluşmuş burada. Burada ama 4 tane sarnıç oluşmuş. Burada senin ya ülke değiştireceğin ya şehir değiştireceğini söyleyebilirim. Ya da böyle bir düşüncen var, bunu söyleyebilirim. Yani o sarnıçtan, o sarnıçları gördüğüm zaman kaleyi kendi ya da kendi alanını, kendi kaleni koruduğun bir dönem mi var? Bilemiyorum, işini böyle bir şeyler olabilir yani. Ama ben bunları gördüğüm zaman su sarnıçları bereketli bir değişim ama. Bu su sarnıcını gördüğümde hayatında senin bereketli, maddiyatla ilgili olabilir, işsizlikle, uzun süredir işsizdim. Ama işte <clears throat> bir haber geldi.
Görüşmeye gideceğim ya da ya uzun süredir işte olmuyordu, maddiyatı düzeltemiyordum ama bir desteğe belki başvurdum. <clears throat> Belki böyle bir şey olacak. Yani burada bereketli bir şey olacak ama ben bunu gördüğümde genelde böyle yurt içi, yurt dışı, şehirler arası bir olaylar döner. Yani belki şimdi gitmezsin yatırım yaparsın, bir ev alırsın, bir arsa alırsın gibi gibi burada böyle yatırımla ilgili bir şeyler dönüyor sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada bir anne ve bir evlat. Yani bu çocuğun evlenmesini ne kadar kafana takmışsın sen. Tamam, benim gözüm kapanırsa buna kim bakacak, işte sokakta kalır, işte belki kardeşleri evi satar, işte benim yanımda şimdi sığınıyor ya da oğlundur, kızındır, benden sonra ne olacak bunun hali, çoluğunu çocuğunu görseydim ya da boşandı senin yanında oturuyor bilmiyorum ama bununla ilgili çok çok endişe ediyorsun. Sanki böyle diğerlerini bir kenara koymuşsun onları <laughs> ya niye böyle hissediyorum ben şimdi ya, başladım yine konuşmaya. Sanki onlar sen doğurmadın. O diğerini bir tane <laughs> sen doğurdun. Ay ne yapayım işte, o da yazıktır, günahtır dersin belki de ama yani bilmiyorum, merak etme, merak etme. Yakında evlenir. Bekle biraz daha var. Ama yakında evlenecek yani. Yakındır, yakındır. Artık o da ellerini cebine koymuş. Yalnızlık canına tak etmiş. Kızın ya da oğlun diyemiyorum ama evlat diyorum. Anladın mı? Yakındır. O bir şey bekliyor. Ya bir kişiyi bekliyor, ya birinin verdiği sözü bekliyor, ya yaralarını sarıyor. Sen merak etme, su akıp yolunu bulacak inşallah. Allah, ben niye böyle şeyler hissediyorum şimdi? Evet sevgili dostlarım, bakın burada tabii böyle Uludağ'a gidersiniz, kayak yaparsınız ya, böyle burada böyle baş aşağı böyle duran kayak yapan bir insan var. Yani ben bunu gördüğüm zaman artık böyle yorulmuş, yokuşta tırmanmış, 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 zorluk, maddiyat, ilişki, hiçbir şey yolunda gitmiyor. Niye hep böyle oluyor, niye terslik beni buluyor diyen kişi. Dur şimdi. Sen o tepeye çıkmışsın. Demek ki böyle yokuşu çıkmışsın. Şimdi böyle acayip bir hızla ineceksin. O çıktığı yokuşlar senin mükafatın olacak. O sabrın senin mükafatın olacak. Böyle 120 kilometre böyle her şey yolunda böyle uçacaksın. Anladın mı? Artık o yokuşların bitmiş senin. Böyle baş aşağı uçuyorsun. Sıkıntıların gidiyor inşallah. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, gösteriyorum. Bakın balıklar iç içe geçmiş hanenin içinde. İç içe geçmiş. Ne almayı planlıyorsun? Para geliyor.
Bereket geliyor. Bir şeyler almayı planlıyorsun. Onu da alacaksın inşallah. Yani burada da duran böyle çatallı bir kalp var. Çatallı, bu hane içi bereketi ayrı. Burada çatallı bir kalp var. Kalbine kıl kaçmış senin. Çatal olmuş kalbi. Bir şeyden şüphelenmişsin. Kalbine kıl kaçırmışlar. Yani aklının mantığını oynatacaksın. O şekilde olmuşsun. Ama şey yapma yani, önüne düşecek eğer bir şey varsa. Yani hani derler ya, kalbime kıl kaçtı. Bir kere midem bulandı. Acabalarda bıraktı beni. Yani burada merak etme, eğer bir şey varsa Rabbim senin böyle önüne getirecek. Yine kekeliyorum ben. İnşallah adalet bu konuda yerini bulacak. Bunu söyleyeyim sana. Evet sevgili arkadaşım, bakın. Burada bir çaydanlık var. Çaydanlık bir kişi böyle fokurdatıyor. Böyle arkadan ya bir mesaj atıyor ya bir telefon atıyor. Böyle canını sıkıyor ya da konuşuyor. Konuştuğunu duyuyorsun. Böyle durmuyor. Sürekli bir konuşma, sürekli bir dedikodu, sürekli bir fokurdama var burada. Yani buradaki fokurdama bence arkanı dön. Ne halleri varsa görsünler yani ama sakın kimseyle de konuşmaya kalkma, yüzleşmeye kalkma. İşte onların söyleyeceği bellidir. Bazı var öyle hasiyetsizler. Ben şu anda tam böyle şey yapamıyorum. İşte hanen yuvanı dağıtmak için dikkat et yani. Yok öyle yapmıştık, böyle yapmıştık. Fotoğrafını atayım, onu yapayım, bunu yapayım. Böyle her şeyi tarumar eder gider yani, söyleyeyim sana. Evet sevgili dostlarım, burada bir silah var ama bakın silahın önünde de bir insan var. Sanki böyle silah sestir ama bir insandan haberdir. Bir de silahı ben tehdit olarak görürüm. Hayatında sanki böyle korkusu olan, tehdit edilen, tehditvari ya da ya şu hayatımdan gitse de ben hiçbir şey istemiyorum, alsın her şey onun olsun dediği biri de olabilir. Sanki böyle bir tehditvari olay da olabilir ama ben bu silahı gördüm, önünde de seni gördüğüme göre sen korkma bu konuda, sen hiç tehditlere boyun eğme yani. Hiç boyun eğme. Yani tabii ki önlemini al ama tehdide de hiç korkma yani. Güçlü olan sensin. İnşallah hak yerini bulur orada. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bakın kocaman bir deve çıkmış arkadaşlar ama bu deve senin sırtında. Yani genelde mal olarak söylerim ama sırtında bir deve yükü hissediyorsun. Senin sırtına, omuzlarını çökerten birisi var. Sen kaldırmaya çalıştıkça haneyi, sevdiğini, çocuklarını belki, anladın mı? Ama bir türlü senin sırtından kambur gibi gitmeyen biri var. Yani bu senin yani yüklerinin ağır olduğunu söyleyebilirim ama vallahi Canı şey derler, canı yanan eşek attan hızlı koşarmış. Yani artık canını yakmış bu sorumluluk senin. Bilmiyorum yani. Sen hızlı koştuğun zaman ne olacak? Artık o yükler bir çöker, akılları başlarına gelir. Bence o sorumluluklar şöyle azıcık kenara kenara sıyrılır. Evet sevgili arkadaşlarım, burada bakın iki tane küçük küçük para var. Ama bu para haneye doğru giriyor. İki tane küçük ama inşallah senin sıkıntıların derdine derman olur. Bir de sevgili dostlarım, burada böyle pasaport gibi bir şey çıkmış. Böyle sanki böyle beni dinleyen böyle yabancı uyruklu falan birisi varsa, sanki böyle pasaport işi, bilmiyorum vatandaşlık işi ya da evlenmeyle ilgili bir sorunu çözülecek. Yani burada bir pasaport gibi bir şey çıkmış sevgili dostlarım. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.